Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Robux veren Obby deniyoruz. Yanımda Adel var.
Merhaba, bu arada baş geldi.
Şimdi başlıyoruz çok konuşmadan. Videoyu hızlandırmayacağım. Hiç ölmememiz lazım. Öldüğümüzde vermiyor.
Bu arada biz bir kere benzer parkuru yapmıştık.
Uuu, çok hızlı yok oluyor.
Benziyor
Vermeyecek galiba o zaman sana. Tamam gelsen belki verir.
Ne yazdı? Türk müsün?
Arkadaşlar tüm Robux veren oyunları deneyeceğiz.
Evet. Abi çocuk Türk müsün dedi.
Daha bir şey olmaz.
Türk'üm.
Bugün sizlerle birlikte tüm Robux veren oyunları deneyeceğiz.
Evet.
Herkes uyuyorken çekiyorum videoyu, yayınlayacağım bu arada.
Evet, ben mi uyumuyorum tek?
Saat şu anda saat 1. 1:21.
Arkadaşlar bakın bunu söylüyorum. Tüm herkes like alıyor.
Ah be.
Tüm herkes like alıyor. Tek benim abim like alamadı. Eğer like...
Arkadaşlar PUBG videoları için devamı için 100 veya 200 beğeni istiyorum.
Evet. Arkadaşlar 200 bin like gelirse.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Roblox mu PUBG mi?
Arkadaşlar video 100 bin like gelirse suratımızı göstereceğiz. Bakın yemin ederim ki göstereceğiz.
Arkadaşlar 100 abone olursak gerçek suratımı göstereceğim.
Bu arada ben abim efekti de gösterebilir.
Burada hilemizi yapalım, bir şey olmaz.
Ya neredesin ki sen?
Ben bitirdim. Bitirdim dedim. Şu an yok olan merdivenlere gidiyorum.
Bu arada Azra olsaydı.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Ben önceden buraya girmiştim. Bu hobiyi yapamamıştım. Bundan sonra onu da deneyeceğiz.
Şimdi
Onu da oynayacağız. Belki o verir.
bu arada cinayet gizemi videomuz da gelecek.
Cinayet gizemi ama başka cinayet gizemi.
Evet, bedava.
Gerçek değil.
Bu arada abinin sevdiği şey XL gözlüğü. Çünkü XL gözlüğüyle
Ay! Ah be! Çıkıp gireceğim arkadaşlar.
niye?
Yanlışlıkla başka hobiye ışınlandım. Buradan çıkalım hemen.
Evet, abim çok iyi.
Sen de çık girsene.
Ben şey tamam bekliyorum.
Bekle o zaman. Arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse
Suratımızı göstereyim.
suratımı direkt efektsiz göstereceğim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
100 like gelirse efektli göstereceğim. Yine düştük bu arada.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey diyeceğim. Eğer bu videoyu abim dediği gibi 100K like gelirse şöyle şey yapacağız. Video 100K like 100 like gelirse sizinle buradaki abim takipçilerini alıp onlarla video çekeceğiz.
Hayır 100K değil 100.
Değil mi?
Arkadaşlar benle böyle videolar çekmek istiyorsanız isminizi yorumlara yazın.
Abimin
Birlikte oynayabiliriz.
evet, ve Ama Robux'umuz yok mu?
Robux vardır, alırız, bir şey olmaz.
Evet alırız. Robux alırız karakteri.
Arkadaşlar bu arada ben mi daha iyi YouTuber'ım yoksa başkaları mı?
Az sıkıştım ben.
Eğer ben daha iyiysem beyaz kalp, ben daha iyi değilsem pembe koy.
Pembe koyma lan. Siyah beyaz koyun.
Robux adam.
Siyah beyaz koyun. En büyük Beşiktaş ağzımdan kaçtı ya.
Uuu.
Ben Galatasaray'ım değil mi?
Arkadaşlar hangi takımda olduğunuzu yorumlara yazın.
Çok konuştuk. Burası yanıyor ya arkadaşlar.
Arkadaşlar baştan başladı. Bekliyordun en son beni.
Evet. Arkadaşlar burası yanıyor. Yani bu çok
Arkadaşlar nerede yaşadığınızı yazın.
öldüm ya.
Biz İstanbul'da, Türkiye'deyiz.
Bana
Roblox adınızı yazmayı unutmayın. Birlikte oynayacağız.
evet. Abi bana canlı yayın açabilir abim, biliyor musunuz?
Arkadaşlar Kwai kullananlar varsa Kwai'de de adım var, Lionel Messi. Böyle ekranda böyle ayda bir tane Lionel Messi var.
Oo.
Onu da birazdan gösteririm.
Bir de
Takip edersiniz.
abim Messi Ronaldo yaptı.
Güzel videolar paylaşıyorum oradan da. Daha yüzümü
Bir tane de videosu var. Çok komik ya.
ve
Maymun su kırılınca maymun çıkıyor ekrana.
Kwai'de şey yapacağım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Adel hayır söyleme, tamam.
Arkadaşlar su kırılınca maymun bir şey çekiyor ama söylememem lazım.
Adel.
Bir şey yapıyor.
Arkadaşlar şimdi bitireceğiz inşallah.
Aa ben aşağı düştüm.
Dur.
Neden beni aşağıdan başlattı? Ben yukarıda duruyorum.
Ne Adel ben bekliyordum.
Oğlum ya düştüm işte.
Abi hep burada düşüyorum bilerek.
Nerede ya?
Baştan başlatırsan çıkarım. Baştan başlatırsan al. Allah. Ya abi yeter. Niye hep burada ölüyorum?
Ah! Abla diğerinki. Birazcık sistem daha iyi. Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi size bir espri yapacağım. Şimdi biz kara basarsak karabasan mı oluyoruz?
Arkadaşlar yoğurt yapmak için yoğurt lazımsa.
Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber'ı da yazın. Beni yazın he, beni.
Arkadaşlar yoğurt yapmak için yoğurt lazımsa nasıl yoğurt yapacağız biz?
Tamam devam ediyoruz.
İki tane yani
Arkadaşlar saati yapan adam saate kaç olduğunu nasıl bilmiş?
çok garip. Beynimi yaktın.
Arkadaşlar mesela şu anda biz yaşıyorsak Hayvanlar da yaşıyorsa ölenler neden yaşamıyor?
Çok garip, çok garip. Git onlara sor. Ne yapayım ben? Nereden bileyim? Git onlara sor ya.
Arkadaşlar şimdi bizim adımız varsa hayvanlara da hayvanların cinsi varsa, yani hayvanların cinsi varsa bizim niye cinsimiz yok?
Çok garip. Şu an beynim sıfırlandı. Çok garip, çok garip.
Şu anda Adel'in bir cinsi var aslında. Adel de bir köpek olduğu için.
Ben maymun istiyorum. Evde tabii ki de maymun var. Ben. <laughs>
Arkadaşlar baştan başlatıyor bu. Adel bir ölsene, seni de baştan başlatacak.
Öleyim bakayım. Yeşil şeyleri almazsan tabii başlatmaz.
Yeşil şeylerin üstünde dans ediyorum ben. Arkadaşlar gizli bir kod vereceğim bu arada. Böyle mesela böyle hiç dans edilmeyen, ay yanlış. Hiç böyle dans edilmeyen bir oyunsa böyle dans şeyine basıyorsan burada şey çıkıyor.
Arkadaş.
Hemen buraya geliyorsunuz.
Chatten bir şeyler yok.
Şuraya şu işareti koyup E dance yazıyoruz.
Alp sanırım birisi geldi.
Otomatik olarak bu dansı yapıyoruz.
Sanırım takipçin geldi.
Böyle de takipçilerimiz var şu anda. Rani Magi falan.
Bir şeyler yazmışlar. You, ur, ur, ur. Okusana chatten sen.
Robux falan istiyorlar.
Millet yalvarıyor ne olur bize Roblox verin diye. Allah'ım şarjım bitti.
Arkadaşlar kardeşimin şarjı bitti. Ben tek bitirmeye çalışacağım.
Barara bir dakika, bir bilgisayarımız vardı. Bir iki tane var. Onlar da bozuk. Normalde bilgisayardan oynardık da. Değil mi Alp?
Arkadaşlar böyle YouTube kanalımızın gelişmesi için abone, like.
100. Evet. Bir sürü like. Orayı ben yapayım ya.
Niye?
Ben bir yapabilirim.
Baştan başlatacak.
Alırım olur. Ben yapayım mı? Ben çünkü orayı tek
Arkadaşlar galiba biz seninle Bobby'yi bitirmiştik. Vermiş miydi?
bitirmiştik.
Yo, biz diğerini bitirmiştik.
Evet.
Bu çocuğa inat geçeceğim. O çocuğu beklemeyeceğim.
<laughs>
Çabuk çabuk çabuk.
At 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 at. Ay, ay.
Çocuğu beklemeyeceğim. <laughs> İmdat.
<laughs> Ya takipçi.
Çok.
Alp Barara takipçilerin gelebilir her an.
Arkadaşlar Roblox adım bir daha gösteriyor. Boss Ghost Ghost yazınca çıkmıyorsa Azeralp7700 yazın.
Barara.
Direkt ben çıkıyorum.
Barara ablam benim abimin grubu var. Yani grup derken oradan özel konuşabiliyoruz değil mi Alp?
Arkadaşlar şimdi böyle bana istek atın, bir grup kuracağım oradan. Arada sırada Robux kazanabileceksiniz. Brookhaven'da böyle yarışmalarımız olacak.
Tabii ki de ablam ben olacağım. Abim de olacak hani.
Bu isimlerinizi yorumlara yazın birlikte.
Bir dakika. Takipçilere bir şey diyebilir miyim?
Ben size arkadaşlık atacağım arkadaşlar.
Takipçilere bir şey diyebilir miyim? Pembe gökyüzüne girerseniz orada benim ablamız çıkıyor değil mi? Pembe.
Tamam Adel, sus şimdi obiyi bitireyim. Ben kafamı karıştırma, sürekli ölüyorum.
Tamam. Pembe gökyüzü.
Yani ne çıktım ben de.
Evet. Benim de sarayım bitiyor. Çok iyi olmadı yani.
Arkadaşlar bir çık gir yapsam eğer bir daha ölürsem.
Ben de Wednesday Parkur diye oyun oynuyordum ben de. Hep öldüğümde beni başa atıyordu. Sinir olmuştum ben de.
Arkadaşlar bu oyun çok uzun değil. Bu arada oyun Robux veriyorsa ismini de paylaşacağım. Abi son anda düştük, çık gir yapalım be.
Arkadaşlar Paralı Minecraft oynayanlar abimin bir tane serverine girebilirler.
Arkadaşlar sunucumuz da var. Sunucunun adı tek Skyblock. Skyblock sunucumuza gelip benimle oyunlar oynayabilirsiniz.
Evet. Yapı kapışmaları yapabilirsiniz. İkimiz de, yani takipçilerimize yapı kapışması yapabilirsin.
Arkadaşlar şu Heron Papi isimli YouTuber yalancı çıktı.
Evet, ben anlatayım. Şimdi o bedava bir tane gerçek katil kim diyor. Aslında yalan katil kim oynuyor. Çünkü oyunu ben de buldum. Ben de oynuyorum. Yani o YouTuber yani boşa Robux harcıyor. Ve oyunu ben çok oynadım. Her şey bedava. O da yalandan ya diye konuşuyor yani yalan.
Tamam Adel, şimdi biraz ben konuşabilir miyim? Hep sen konuştun.
Konuşabilirsin.
Arkadaşlar düşüyordum oh. Ya burada bir yer çok sıkıntı abi. Arkadaşlar bu videoya en az 50 like bekliyorum.
Ben 50 mi? <laughs> Bir dakika ben seni...
Arkadaşlar YouTube'da Adel hayır. YouTube'da canlı yayınlarımız da başlayacak yakında, tabii biraz az takipçi olduğumuz için hala canlı yayın açamıyorum.
Bu arada abimin klavyede kupa kazandı bu arada. Biliyor musunuz? Gerçekten kupa kazandı ama. Ne kupasıydı?
Arkadaşlar 61 takipçi olduk.
Evet şu şu şu. Ondan sonra da şurada.
<gasps> Ölüyordum.
Ha. Bir dakika şuradan dolan bak.
Şuradan gireceğiz. Adel ben biliyorum.
Şuradan dolan.
Hileyle geçelim burayı.
Allah! Hasta kedinin patisine bastım. Yok hasta değilmiş. Beni bekle.
Arkadaşlar bu arada bir tane hacker uygulaması var. Oradan böyle free şu kodu yazarak
Ben bir oyundan çıkıp geleceğim.
şu kodu
Telefonda video açacağım ama sesini kısacağım.
yazarak uçabilirsiniz. Şimdi ben yapmayacağım.
Arkadaşlar benim telefonumda bir özellik var.
Arkadaşlar %100 olarak banlanacağım.
Arkadaşlar benim telefonumda bir özellik var. Bir şeyden çıktığın anda o yanda duruyor ve ben de onu oyun oynarken izliyorum. Ve şimdi onu yapacağım ama sesini kısacağım. Şimdi kısalım, çıkmam lazım. Zaten kaydediyor benim telefonum.
Benzer açtım.
Arkadaşlar çıkıyorum. Hayır Adel, sıfır yap sesini. Hayır şarkı açma.
Tamam. Yok şarkı değil, Benze'yi izleyeceğim. Benim telefonumda şöyle bir özellik var. Netflix'ten çıktığında o yanda duruyor. Hem o geldiğinde Benze'yi film izleyebiliyorum. Hem oyunumu güzelce oynayabilirim. Evet, bekle bir tane.
Arkadaşlar bu oyun bana biraz kandırıcı gibi geldi bu arada.
Mor şey en son şey kalkmış ya telefonun özellik. Öyle bir özellik var.
Ay ben çıkıyorum ya. Hem bu vermiyor, bunu biliyoruz.
Ah.
Hemen şuraya.
Ay bak yanda o filmim var.
Hemen şuraya bedava
Bu.
Robux.
Orada arkadaşlar benim isteklerim boş. Abimin adını yazarak bana istek atın ki ben kabul edeyim.
999K Robux veriyormuş be bu.
Oo. Alp aslında birilerinin Robux'unu çalabiliyorsun sen.
Ama
Yani Hankan'ın
arkadaşlar bu oyun güzel diyorlar.
Azra hiç oyuna girmiyor.
Girip bitirmeye çalışalım. Mr. Beast'in de şeyini koymuş resmini.
Mısır Bean değil yani. Çizgi film değil, Mısır Bean.
Şimdi oyunumuz bu. Ha bu çok kolay olacak. Oo. Adel, bunu bitirmemiz imkansız. Böyle zıplarmışlar da bitirmemiz imkansız oluyor.
Şu an filmi izliyorum, ben oyunumu oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun şarkı... Sesim geliyor mu şu anda? Alo. Arkadaşlar sesim geliyordur inşallah. Şimdi başladık oyunumuza. Bu arada hızlı olsun diye bindim buna. Hızlı bitirelim diye. Hızlı hızlı bitirelim.
Birazcık ses açtım bilmiyorum arkadaşlar, bilmiyorum.
Şöyle bir şey yapamıyormuşuz. Küsüyoruz. Hile yapılmıyor bunda.
Mısır Bean'si kalkmıyor. Şu an filmi... Aa bedava şey veriyor. Kuponu veriyor. Şu an arkadaşlar şu an video diyorum hem oyun oynuyorum.
Evet arkadaşlar. Uf, arkadaşlar o bile bu veriyorsa bu arada ismini paylaşacağım. Şu anda sizin için deniyoruz. Benim yani işim olmaz çok Roblox'la. Zaten Roblox oynamıyorum. Tüm gün ben PUBG'deyim. Adele sorun inanmıyorsunuz.
Arkadaşlar ben de PUBG oynuyorum. PUBG'de bir kere arkadaşlar
Hangi checkpoint almadım o?
abim bir kere şampiyon tek başına kazanmıştı.
Arkadaşlar şimdi şöyle oldu. Ben oynuyordum. Tüm takım arkadaşım öldü. 50 kişi kalmıştı. 50 kişiyi de öldürmüştü.
Hadi hızlı hızlı bitireyim, daha çok uzun olmuş.
Bu videoyu bir saniye izlemezsem daha iyi olur.
Niye?
Çünkü çok kötü bir şey oldu. Bunu videonun karşısında söylemem.
Arkadaşlar ben bir burada videoyu durduracağım. Bakın hatta burada duruyorum. Burada durduğumu unutmayın.
Ay.
Tam buradayım.
Ay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyorum. Çok kötü bir şey olmuş bu arada. Başlamışsınız. Burada
Burada kırmızılar değmemen lazım. Benim olduğum yerde kırmızılar değme. Bilerek. Benim hiç yok aldığım ama.
sende var.
Yok, bende yok. Var var şaka.
Var. Robux'um yok ki. Robux'um olsa böyle oyunlar oynamam. Herhalde ben beklesene. Burada kırmızılara değince ne oluyor?
Ölüyorsun tabii.
Beni bekliyor mu? Önden ben gideyim, videoyu ben çekiyorum ya.
Bu ne? Ya ben bekle.
Arkadaşlar bu arada
Ya ben bekle.
kanalımız 100 abone olduğunda böyle join'im açık bir şekilde, bayağı iyi bir şekilde. Bu arada arkadaşlık attıysanız yorumlara isminizi ve attım yazı. Ben attım yazı.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi Özel Alp'e istek atarsanız o kabul ederse sizinle bir sürü videomuz olacak ve orada ben de olacağım. Ve join'imiz açık olacak. Tüm takipçiler gelebilir.
Arkadaşlar serveri patlatalım, tamam mı lan?
Evet. Tüm yabancıları oyundan çıkartalım. Yabancılar gelmesin tabii serverimize, değil mi?
Arkadaşlar Türk olan gelsin.
Gelsin.
Olmayan da gelmesin.
Ben pencerelere sinir oluyorum. Şimdi ya böyle bir tane
Sen beni niye beklemiyorsun? Nerede gittin?
bir dakika.
Arkadaşlar küçük bir reklam gibi bir şey şu an yaptığım şey. Bir tane Roblox TV diye bir tane kanal var. Onu da izleyin. Çok komik. Ertuğrul diye biri var. Bir tane çocuk. Bir tane de abisi var. Çok eğlenceli. Adel sen bitirmişsin, bekle beni.
Lan arkadaşlar biz bunu bitirene kadar yaşlanırız yani ya.
Arkadaşlar bu video 1 saat falan olabilir. Ve mesela gece uykunuz geldi. Açın bunu. Uykunuz yok. Açın bunu. Uyuyorken izleyin. Bir tane de orkunçmak var. İzleyenler yorumlara.
Arkadaşlar bir de
İğrenç yemekleri deniyor. Orada böcek yiyor. Adel hangisi?
Ya ben ne? <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Donmuşsun.
Bundan nasıl yaşadın?
Sen bende dondan. Arkadaşlar oynama şey oldu.
Sen bana ayı, sen bana bekle.
Buldum. Arkadaşlar bir çık gir yapacağız.
Ben de şimdi böyle deniz kızı gibi birisi var. Ondan nefret ediyorum. Çünkü Wednesday çok kötü davranıyor filmde.
Ne?
Evet, Wednesday de çok kötü davranıyor. Yani orta bana biliyorsunuz ki Wednesday bekliyorum.
Adel ben bekliyorsun değil mi?
Wednesday bilenleri söyleyeyim bana. Wednesday bilenler
Arkadaşlar niye bu kadar geriden başlattı?
Jenna Ortega, yani Jenna Ortega'yı bilenler var.
Arkadaşlar pembe gökyüzü yazınca ablamın kanalı çıkıyor. Onu da izleyin. Güzel videolar öğrenebilirsiniz.
Jenna Ortega arkadaşlar filmde. Dansı Harry Potter'dan da çalıntı var ya aslında. Heykel
Beni bekler misin?
Ve de çok küfür var bu filmde.
18 yaş üzeri aslında da o kadar korkunç değil. Ben biraz başlangıcında korkmuştum.
Bu arada ben Wednesday'den hiç korkmuyorum. Abim beni Wednesday izliyor. Abim de PUBG bile oynamaz. Ben Wednesday'i çok seviyorum çünkü Wednesday çok... Bu arada aşırı korkunç değil o kadar da arkadaşlar. Korkacak bir şey yok. Yani. Ya burada bir tane şey vardı, marshmallow gibi Allah. Abi bir tane video izliyorum. Adam salıncaktan sallanıyor. Ateş var önünde. Adam bir düşüyor. Üst kattan yanmıyor.
He.
Allah'a şükür ölmemiş adam. Değil mi?
Sen nereye geçtin beni?
Arkadaşlar sen beni geçmişsin.
Ha, ondaki başkasıymış.
Gel beni bekle.
Bekle, ince yolu geçiyorum.
Arkadaşlar.
Hileye bakın, ben uçuyorum şu an.
Arkadaşlar yalan. Aa,
Adel bana bak.
Uf, bakamıyorum. Neredesin ki ben göremiyorum.
İnce yola bak. Arkadaşlar bu ne biçim ince yol? Ben de düşmeyeyim diye uğraştım.
Ya neredesin ha? Bura bizim küçük küçük yerimiz var değil mi?
Gel gel ya.
Parmak kadar yani yerimiz var.
Gelsene oğlum.
Çok arkadaşlar.
Yani niye uğraşalım ki? He.
Barara benim en sevdiğim çizgi film Sünger Bob Kankam. Barara Sünger Bob neden arkadaş?
Arkadaşlar kayıt doldu bu arada.
Arkadaşlar.
Kayıt doldu. Kart doldu diyor.
O zaman bir şeyler silersin değil mi?
Arkadaşlar videoyu galiba hızlı bitireceğiz. Ne hızlı ya.
64 şeyi 50'si doldurduk galiba.
Benim de bir yerde ben koşmuştum. Bir tane yazıya göz yazan söylüyor.
<laughs> Hayır, söyleme öyle şeyler. Arkadaşlar kanalımız tamamen çocuk kanalıdır. PUBG videoları, oyun videolarına devam ediyoruz. Bedava olması için devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada şimdi ben ikinci kata çıkıyorum. İkinci kattayım şu an ben. Buradan aşağı atladığımda ölüyormuşum. Şimdi arkadaşlar ikinci katı da bitirelim. Önüne reklamlar çıkıyor galiba. Çok güzel oynuyorum.
Evet arkadaşlar
Arkadaşlar PUBG videosu da yapacağım. Bu videodan sonra PUBG videosu çekip yayınlarım belki.
ama
Cinayet gizemi çekmem ya.
arkadaşım söylemedi ben
Cinayet gizemi çekersem şey yiyebilirim. Ban.
ne?
Şu kanal ya benim. Arkadaşlar kanalı büyütelim hadi ya. Kaç video oldu? Tamam. Tamam keseriz.
Ya bunlar ne ya? Bomboş alan. Şimdi göstereceğim sana.
Ne
Ay ikinci kat çok kolay arkadaşlar. Bence oraya gireceğim.
Ne?
Ya kıza gıcık oldu.
Niye?
Kız çünkü kız beni öldürüyor.
Bir daha mı burada?
Aa, oh, kız bu yapmış.
İkinci kat bu. Ne haber?
Abi kız bu yapmış.
But mu? Nasıl yaptı lan?
Kız gelmiş buraya. Kızın
Aler sen beni geçmiş miydin lan?
Ben baştan geçemiyorum ya.
Ben yanlış mı geldim acaba? Aler beni bekle.
Sen?
Evet. Aler beni beklesene.
O tamam.
Beni beklesene. Aler hayır bekleme. Ben seni geçmişim.
Ne yapıyorsun sen ya?
Böyle buz gibi bir yolu geçtin mi?
Böyle bir yolda geçmedim.
Yuvarlakları geçtin mi?
Böyle geçmedim. Ben de o yolu yapmam lazım. Sen de gel.
Yaptık ya.
Arkadaşlar ben nasıl bir
Arkadaşlar 100.000 like istiyorum.
ama biz o kadar like alamıyoruz. Çünkü neden?
Arkadaşlar
Siz bir şey yapmıyorsunuz. Çünkü like atmıyorsunuz. Çünkü like
birazdan PUBG'de müzik oynarız.
evet. Evet arkadaşlar ben PUBG oynuyorum. PUBG beni kurtardı artık. Hani bir numarada arkadaşlar olduğu yerde duruyor. Ölmeye çalışıyor yani çocuğa. Bak.
Ha, videoyu burada bitirelim. Daha devam ederiz.
Arkadaşlar beklesin.
Hayır. Burada bitirelim. Hoşçakalın.